Merhabalar arkadaşlar, serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yanımızda görmüş olduğunuz gibi BENELLİ T R K beş yüz iki X var. Hoş geldin kankam.
Hoş bulduk Oğuzhan.
Nasılsın öncelikle?
İyi valla, sağ ol, sen nasılsın, iyisin?
İyi, nasıl olsun işte, uğraşıyoruz, iş güç.
Ne güzel valla. Herkes koşturmaca hayatta.
Ee, öyle. Ufaktan istersen kendini tanıt, sorulara başlayalım.
Adım Koray, otuz bir yaşındayım. Yaklaşık yedi sekiz senedir motora biniyorum. Eskiden de var ama o tabii biraz daha artık ehliyetsiz dönemlik, çocukluk dönemlerimiz olduğu için bunu kesinlikle zaten insanlara önermiyoruz. Ehliyetsiz motora binmeyin. Öyle dönemlerimiz oldu ama yaklaşık bir on beş yıldır falan motora biniyorum.
Tamamdır. O zaman ufaktan sorulara başlamadan önce bu tarz videolarımı motorlarınızla katılıp tanıtmak istiyorsanız Instagram üzerinden bana kolaylıkla iletişim kurabilirsiniz. Şimdi ufaktan sorularla başlıyorum.
Tabii ki.
Yani sorularımız böyle olduğu için bunu sormam gerekiyor. Başlangıç motoru olur mu?
Tabii ki de olmaz. <laughs> Ağır bir motor, belli bir sene, kilometre, denge, her şey istiyor yani motor. Tecrübe istiyor.
Bir de çok yüksek zaten.
Evet, seksen beş santim selesi var.
Biraz, evet, bayağı yüksek.
Bayağı yüksek.
Yani olmaz diyoruz kısaca.
Evet.
Bu motoru alma sebebin neydi?
Hem fiyat performans bir motor değil aslında. Fiyat performans motorun üstünde bir motor yani. Biz bunu ilk başlarda fiyat performans diye aldık. Ondan sonra bizi çok şaşırttı. Orta segment geçtiği için altı yüz elli C C'lere bile taş çıkartan bir motor yani.
Yani şöyle, siz fiyat performans olarak aldınız ama beklentiden fazla mı çıktı?
Övmek gibi olmasın. Evet, yani şöyle söyleyeyim, bunun sınıfında karşılaştırılabilecek ne bileyim Honda'nın yeni çıkan beş yüzlüğü var. Ondan sonra ne bileyim eski kasa Tenere altı altmışlar falan var.
Aynen.
Hani Tenere de mesela çok güzel motor. Hani gidişi falan her şeyiyle iyi ama tek silindir olduğu için güzel titreşimi var yani motorun. Ya bunun da titreşimi var ama konforluk açısından, uzun yol açısından o daha iyi. Arazi şartlarında Tenere hepsine bin basar yani.
Bu motor günlük kullanımda seni en çok mutlu eden şey ne?
İzmir'de Aliağa'da oturuyorum ben. İş yerim Bayraklı'da olduğu için haftanın üç günü, dört günü çoğu zaman motorla gidip geliyorum ben. Hani benim hem hobim hem aracım, yani günlük çok fazla kullanıyorum. Trafikte çok sıkıntılı. Ağır bir motor. Yaş ağırlığı yaklaşık iki yüz otuz beş kilo falan.
Oo.
Hani dengede biraz durması zor oluyor. Trafikte her yere giremiyorsun çünkü heybetli, büyük motor. Uzun yolda dediğim gibi hiç üzmüyor ama Aliağa Bayraklı'da <laughs> zaten uzun yol gibi girdiği için elli beş kilometre.
Yani evet.
Ya benim için çok sıkıntı olmuyor. Ama şehir merkezlerine girdim mi zaten motor çok ısınıyor hemen. Altlardan böyle sıcağı vermeye başlıyor. Şehir içi sıkıntılı.
Bu motorla en son kaç bastın?
Valla yaklaşık sekizinci ayıma giriyorum. Ben en fazla yüz seksen iki gördüm.
Gitse daha gider miydi?
Yok, kesiciye girdi.
Ha. E tam yine iyi aslında.
Gayet iyi.
Peki yakıtı nasıl?
İzmir'de bu motorun kulübü var, T R K İzmir diye. Orada konuşuyoruz. En az yaktıran ben gibi gözüküyorum. Birkaç tane daha abimiz var. Şahsen ben uzun yolda dört buçuk beş litre arası yakıyorum. Ama gruptakilerin söylediklerine göre beş buçuk altı litre yakıyorlar.
O zaman orta C C bir motosiklete göre iyi yakıyor, yani az yakıyor. Çünkü ben M T sıfır yedide altının altına inemiyordum.
Bence sakin kullanıma da mı?
Ortalama kullanım diyelim.
Ben fazla gibi görüyorum. Ya tabii hacim arttıkça illaki yakıt düşüyor uzun yolda ama mesela Honda'nın N C yedi yüz ellisi var. Şu an belki piyasanın en az yakıt yakan motoru. yedi yüz elli C C üç buçuk litre yakıyor mesela.
Oo, çok iyiymiş ya. Sence bu motorun servisi, bakımı, yedek parçası durumları nasıl?
Yanlış bilgi vermeyeyim. Ya iki bin on altı ya iki bin on yediden beri bu motor üretiliyor. Eski motorlarında da çok kronikler çıkmadı. Benelli zaten aşağı yukarı yıllardan beri kendini kanıtlamış bir marka. İtalyandı. Daha yeni Çinlilere satıldı. Çin markasının olmasına rağmen şu an İtalyan bu motor ama. Üzmüyor. Kolay kolay böyle işte bloğu elime alayım dertleri olmuyor. Çünkü zaten bu motoru alan insanlar aşağı yukarı tecrübeli insanlar. Hız yapayım, şey yapayım insanlar olmadığı için bu motorla kolay kolay şey yapmıyor. Yani gruplarda bakıyorum böyle yüz bin, yüz elli bin deviren abilerimiz var. İzmir'de çok göremedim ama servis olarak bence İzmir Türkiye konusunda en iyisi bu konuda. Birbirinden değerli ustalarımız da var yani. Fazlasıyla ilgileniyorlar. Onlar da kendi işlerinde adam hem servisliğini yapıyor hem biniyor yani bu motora. Bazı mesela servisler var, o motora binmiyor bile yani. Ben mesela o şeyi ararım.
Yani doğru.
Servislerde samimiyeti ararım yani. Zaten bu motorun amacı sosyalleşmek yani.
Ya genelde bu motoru böyle senin gibi kulüplerde kullanılıyor.
Evet.
Uzun yola gideyim geleyim kafasında olan insanlar kullanıyor.
Aynen aynen.
Dediğin gibi bu motoru sayesinde çok kişi sosyalleşmiştir zaten. Güzel motor. Şimdi asıl soruya gelelim. Frenler, lastikler, süspansiyonlar sence nasıl?
Şöyle söyleyeyim, şu lastik var ya, efsane. Orijinal Metzeler lastiklerle geliyor.
Fabrika çıkışı mı? O çok iyi.
Evet, fabrika çıkışı. Yıllardan beri şu virajdan ben bir türlü kurtaramadım kendimi. Virajcıyım, çok fazlasıyla viraj seven bir insanım. Kulüpten abilerimiz, şeylerimiz uyarıyorlar, şey yapıyorlar. Ben fazlasıyla yatıyorum virajlarda. Yatmamam gerekiyor ama sevdiğimiz için yapıyoruz. Performansı çok güzel. Şu an motorum yaklaşık yirmi dört bin kilometrede. Orta kısmı kendini şey yapmaya başladı yani. Salmaya başladı. Böyle biraz daha parlak zeminlerde zaten hiçbir lastik tutmaz da parlağa yakın zeminlerde hafif hafif şey yapıyor. Frenleri böyle çok kendi şeyleri var zaten, kaliperleri var. Brembo gibi çok üst kalite bir şey bekleme ama zaten bunu süren insanlar tecrübeli insanlar olduğu için durmasını zaten çözüyor. Süspansiyonları birazcık sert. Ayarlanabiliyor ama olayı her şeyde değiştiği için arazi şartlarında, viraj şartlarında elektronik destekli olsa güzel olurmuş tabii ama en şeyinde, alt kademesinde de olsa birazcık sert yani.
Yani motoru hiç kötüleyemedik bu arada.
Yani kötülenecek bir yerde yok gibi sanki.
Bir tane var açıkçası. Geçen sene çıkmış. iki bin yirmi üç modellerinde bir tane üç yüz bir arızası diye bir arıza çıktı. Öyle bir arıza ki üst kapaktan da verebiliyor, manifold'dan da verebiliyor.
Ha.
Arızayı Türkiye'de çözen bir tane usta var şu an. Onu zaten isteyen buluyor zaten. Motor lambası yakıyor. Cihaza bağladığında işte silindir bir, silindir iki tekleme algılandı diyor. Bazen ama her zaman değil, ışık yakıyor ama motor kendini tek silindire düşürüyormuş gibi yapıyor. doksanı geçmiyor motor, beş bin devri geçmiyor ama hemen böyle kontağı kapatıp açtım mı düzeliyor. Şu an işte Türkiye'deki o çözen usta tek olduğu için o da <laughs> söylemiyor şeyi, arızayı. Ama çözüldü yani.
İzmir'de mi?
Ha, İzmir'de Karabağlar'da Samet abi var, Enes Motor. Ama motorun <laughs> garantisi olması lazım. Garantisi olmazsa sıkıntı.
Yani.
Parçalar birazcık pahalı. Ama parça konusundan da bu arada şey olmuyor. Sıkıntı çekmiyorsun motorun. Hemen hızlıca gönderim sağlanıyor. Direkt yurt dışından geliyor. Belli başlı parçalar illaki şey oluyor, stokta oluyor ama Japon gibi parça stok yok yani.
Japon'da da yok ki ama. Ben geçenlerde şey kuyruk tarafını kırdım. Bana dediler işte kırk beş gün bekleyeceksin. Yurt dışından gelecek. Yok yani stok.
Ama genel olarak belli başlı parçaların stokları mevcut. Ama ekstra durumlarında hemen hızlıca on on beş gün içinde tedariği sağlanıyor yani.
Bu motoru kime önerirsin? Kimlere gider?
Tekerle işi olmayan <laughs> insanlara öneririz. Ya direkt kendi mantığımdan söyleyeyim. Gezelim, ülkemizin güzelliklerini görelim, güzel yemekler yiyelim, motor kullanalım. Yani bu kafada insanlara hitap eden bir motor.
Yani uzun yola çıkacak insanlara hitap ediyor daha çok.
Heh. Kampçı insanlara, macerayı seven insanlara, ne bileyim böyle bir Afrika Twin gibi kıvrak değil arazide ama ben de yaptım yani birkaç sefer böyle arazi. Ama ağır olduğu için, fazla da tecrübem olmadığı için ama araziye de geliyor yani. Güzel motor. Orta segmentin en iyisi motor.
Uzun yola geç. Bugün tekrardan motor alacak olsaydın bu motoru tercih eder miydin?
Şimdi yeni markalar çıkmış işte Voge'nin sekiz yüzleri var mesela. Aşağı yukarı arasında elli bin lira gibi bir fark var. elli bin lira verip belki onu da alırım ama şu an daha o motor yeni bir motor olduğu için fazla da tecrübe eden olmadığı için biraz daha onda kararsız kalırım. Bunu da tercih edebilirim. Bunu da kişiselleştirebiliyorsun mesela. Ben kendim sis lambasını taktım ama tak kullanmıyorum tabii. <laughs> Yasak.
<laughs> Görünüş olsun diye duruyor orada.
Heh. Ondan sonra elcik ısıtma falan taktım. Kendi şeyleri var zaten burada. Rüzgar korumaları vesaireleri. Uzun tur camı falan yaptım buna. Fazlasıyla tercih ederim yani ben bu motoru.
Son olarak motorun böyle sevmediğin, kronik olan şeyler var mı?
üç yüz birin dışında öyle çok sevmediğim bir şey yok. Biraz mesela yıkarken sıkıntı çekiyoruz. Bazı şeyleri mesela böyle parçaları çok dar yapmışlar. Şurada işte yağ şeyini.
Yani el girmiyor diye.
Heh, el girmiyor, şey yapıyor. Böyle temizlerken birazcık sıkıntı çekiyoruz. Şasiyi biraz daha böyle hafifletselermiş biraz daha güzel olurmuş. Biraz motor şey kalıyor yani. Hantal kalıyor yani.
Pek fazla kronik sorunla karşılaşamayacağın bir motor olur. Doğru mu?
Tabii tabii.
Kronik'te zaten dünyada böyle en az kroniği olan markalardan biri yani. Benelli o kronik konusunda, blok konusunda iyiler yani. Ha, tabii ki bir Japon diyemeyiz ama İtalyanlar da Japonlara yaklaşmaya başladılar yani.
Aynen.
Tasarım konusunda dünyanın en iyisi, en güzel motorunu İtalyanlar yapıyor yani.
Zarif yapıyorlar motoru.
Evet, zarif yapıyorlar.
Benim sorularım bu kadardı. Ekstradan soru varsa aklınızda yorumlarda belirtin.
T R K kullanıcıları illaki vardır. Seni de takip ediyorlardır. Ben de takip ettiğim için. Ben de yorumlarda Oğuzhan'la beraber elimden geldiği kadar sorularınız olursa bana yardımcı olmaya çalışırım yani.
Ya elbet soru çıkar yani. Tamamdır. O zaman yorumlarda tartışırız bu konuları. Var mı ekstradan söylemek istediğim bu motor hakkında bir şey?
Ah, yok.
Korkutuyor ama bu çok büyük ya. <laughs>
Vallahi korkulacak pek bir şeyin yok. Boyun kaçtı senin?
bir yetmiş dokuzum ben.
Tamam, yeter.
Yeter mi?
Bacak uzunluğun benden fazlaysa ayağın yere değer zaten.
Değer ya, bunda sıkıntı yok. Tamam o zaman ben çıkayım. Sürüşte görüşürüz. Biraz gömmeye çalışacağım bu motoru. Çok övdük, yeter.
Hadi bakalım. <laughs>
Evet arkadaşlar, şimdi motorla baş başayız. Buraya gelene kadar kendimi böyle polis gibi hissettim ha. Böyle iki çakar olsa, dat dat kornan falan olsa var ya, ben her türlü trollerim milleti. <laughs> O psikolojiye sokuyor yani bu motor. Yani hayatımda ilk defa bu tarz bir motora bindim. Yani bayağı heybetliymiş. Ben bu kadar beklemiyordum yani. iki üç bir şey var. Çok hoşuma gitti buraya gelene kadar. Mesela öncelikle bu anahtar ne böyle oğlum? Hayırdır lan? <laughs> Çakı gibi yapmışlar anasını satayım. Çok iyi. Gözüme güzel gelmeye başladı. Yani ama bu tarz motor bana gider mi gitmez mi bilmiyorum. Denemek lazım aslında. Ufaktan bir sesini dinleteyim size. Al işte, polis motoru gibi ses çıkıyor oğlum. Bak. Aynı polis motoru değil mi? Sesi bu şekilde arkadaşlar. Ufaktan gidelim artık ha. Ne diyorsunuz? Şu heybetli motora binelim. Ve çok ağır. Vallahi ağır. Tam oturmuyor topuklar ama ayaklarım yere değiyor. Onda sıkıntı yok yani. bir yetmiş dokuz boyundayım. Nispeten bu boylarda kullanabilirsiniz yani rahatlıkla. Vallahi bak böyle bir yerde bir şey olacak. Dat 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 dat. Çek bakayım sağa. Çek sağa. Çek sağa. Çek çek çek. Çekmiyor mu kardeşim? <laughs> Şaka bir yana artık videoya gelelim. Aynalara bakıyorum. Aynalar güzel. Gerçekten sağı ve solu çok güzel gösteriyor. Yani aynalarda bir sıkıntım yok. Sadece yüksek devirlerde acaba buğulanır mı titreşimden, onu görmüş olacağız. Şurada hemen sıfır yüz yapalım mı? Dörtlü var mı? O dörtlümüz varmış. Dörtlü değil mi lan bu? Ha, dörtlü şuymuş. Bu ne? Bu moda herhalde. sıfır yüz yapalım mı? Çok alakasız olacak bu motorda ama salaktan bir yapalım.
Yaptım. Oğlum bir şey diyeyim mi? Ayak tarafı çok fazla titriyor. Bayağı titriyor. <laughs> Bu kadar beklemiyordum. Yüksek devirlerde böyle yedi binden sonra bir ayaklık tarafından bir titreşim hissediyorum. Ama tork olarak güzel. Bak alt devirleri çok fazla değil ama üst devirlerinde gerçekten motor güçlü hissettiriyor yani. Hatta beş bin beş yüz devirlerden sonra motor kendine ben buradayım dedirttiriyor. Gerçekten uzun yolda gidilebilecek motosikletlerden bir tanesi. Yani şu ana kadar ayaklık titreşimi haricinde hiçbir rahatsızlığını görmedim yüksek devirlerde falan. Yani şu devirlerde bile ayaklıklardan hafiften bir titreşim hissediyorum açıkçası. Yani buna gerçi böyle kalın bot tarzı bir şeyler giyerseniz o titreşimi minimuma indirecektir diye düşünüyorum. Onun haricinde bir sıkıntı yaşamadım. Gayet böyle oturaklı bir seleye sahip. Yani popon tam oturuyor. Rahat bir sele. Gidonda böyle kendine şey yapmıyorsun. Relax takılıyorsun yani. Konforlu bir yolculuk yapabilirsin uzun yolda. İkinci vitesteyim. beş yüz C C bir motor. Bakalım bu yokuşta ne kadar uzayacak. otuz kilometre hızlardayım. Yol eğimliği tabelanın dediğine göre yüzde on diyor. Abandım gidiyorum, hadi bakalım. dokuz binde kesiciye giriyor. Ya bana mısın demiyor, yokuşu götürüyor yani. Ortalama yüz kilometre hızlarda bu yokuşu komple çıkar. Çok fazla abanmazsanız tabii yani. Ben biraz abandım ama yani yüz kilometre hızlarda rahatlıkla bu yokuşu çıkabilirsiniz. Sadece bu ayaklık konusu beni rahatsız etti. Bayağı rahatsız etti yani. Ayaklığı başka yere koyabilir miyim bir süre lütfen? Ama titreşim konusu başka hiçbir yerde yok. Bak ne elciklere geliyor ne depoya geliyor, hiçbir yere gelmiyor. Sonra gelelim göstergeye arkadaşlar. Gösterge yarı dijital yarı analog olarak geçiyor. Sol tarafta analog bir devir göstergemiz var. Sağ tarafta da dijital göstergemiz var. Dijital göstergede de neler var hemen söyleyeyim şu virajı atlattıktan sonra, hatta virajın içinde de söyleyelim, rahatmış trafik. Ortada kocaman bir kilometre hızımız var. Çok kocaman değil ama yani kendini belli edebilecek derecede. Hemen sağ üstte vites göstergemiz, hemen altında da benzin göstergemiz. Vites göstergesinin hemen solunda saatimiz var. En altta da total kilometremiz var. Tripler vesaire var. Ama şurada hararet göstergesi, he tamam. Şimdi öğrendim. üç çizgiydi tam, yani üç tane nokta vardı. Aralarda da iki tane çizgi vardı. E, demek oluyor ki şu an iki çizgide derece, yani üç çizgi olduğunda normal, dört beşte falan ya da beş var mı bilmiyorum da dört beşte artık motor bayağı ısınmış anlamına geliyor olabilir. Ya şu an ideal derecelerde takılıyorum. Göstergemiz de bu şekilde. Top speed mekanına geleceğiz. Ufaktan aslında hızımızı alsak. Gerçi çok fazla da bu C C grubunda hız yapamam. Yani top speed'ini göremem ama olabildiğince yüksek hızlara çıkmaya çalışırım. Kendim, kendimi atayım sola. Hatta bir sola daha atayım. Bir sola daha atayım.
Sağa atayım. Hatta bakayım bir sağa daha atayım. Hatta bakayım bir sola atayım. Allah kahretsin. Bir sağa daha atayım kendimi. yüz altmış gördüm. Kaç demişti? yüz seksen civarlarında demişti. Yani bu trafikte maalesef ki bunu yapamam. Arkada zaten çanta var. Yanlara da çanta ayarladık mı? Öf, tadından yenmez. Git buradan Ankara'ya. Git buradan İstanbul'a. Bursa'ya git. Daha nereye gidebilirsin? Denizli'ye git. Afyon'a git. Neyse arkadaşlar. Bu motorun tabii ki de anlatılacak birçok şey vardır. Ha burada şey varmış lan hatta. Powerbank yerime. Evet, U S B yeri varmış. Yani yolda giderken telefonu buraya şarj edebilirmişsiniz. O çok güzel bir şey. Enduro motorlarda bu olmazsa olmazı, öyle diyebiliriz yani. Dediğim gibi tabii ki de bu motorun ekstra söylenmesi gereken birçok şey vardır. Yani bu kadar heybetli bir motora bu kadar az bilgi bence olmamalıydı. Ama elimizden geldiğince sizi bilgilendirdiğimizi düşünüyorum. Bu motoru daha iyi tanıyan arkadaşları yorumda bekliyorum. Yani yazarlarsa şunu unuttunuz, bunu söylemeyi atladınız vesaire gibisinden sevinirim. Bu motorun iyisiyle kötüsüyle size bilgi aktardık. Artık bu motoru alır mısınız almaz mısınız size kaldı bu saatten sonra. Kararını siz vereceksiniz. Bana gelip sormayın yani bu motor alınır mı diye. Ha işte videosunu çektik. E, kötü yanlarını söyledik, iyi yanlarını söyledik. Neyse arkadaşlar, buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Beğenmeyi unutmayın. Yorumlarda görüşürüz zaten. Haydi bakalım. Instagram'dan bana bu tarz videolar için yazmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Kendinize cici bakın. Hadi bakalım. Bay bay.